Selamun aleyküm. Arkadaşlar selamun aleyküm, aleyküm selam. Ve Resulullah, aleyküm selam tu Resulullah. Ronaldo'nun deyişi gibi selamun aleyküm tu Resulullah, selamun aleyküm tu Resulullah. Arkadaşlar chat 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 gene akmıyorluk yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar geldim deyin. Aha. Hadi lan chat bir şey bir şey hadi bir like geldi. üç like geldi. Oğlum chat niye yok anasını satayım? Chat niye yok? Lan beş like oldu. Chat. Chat yorum yok chat. Olamaz, şurada yorum olmaz lazım. Hayır. Lan aha o o o o geliyor geliyor gelmekte olan. Aleykümselam arkadaşlar. Aleyküm. Oy on bir like. Oğlum siz neler yapıyorsunuz? Ha, eyvallah arkadaşlar, tamam. Şu an kendinizi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu an arkadaşlar kendi sohbetinizi görüyorsunuz değil mi yayında? Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Hocam adamsınız arkadaşlar. Eyvallah. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Aleykümselam. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? İşte ben de onu görmeye çalışıyordum. Şu an geldik. Ha, o on üç like. Eyvallah arkadaşlar ya. Adamsınız vallahi. Eyvallah arkadaşlar. Bak arkadaşlar bu yayına yani hocam bu kanalda bildirimleri açanlar ana kanalda da bildirimleri açmayı unutmasın gerçekten. Bak videolara böyle baskın yapak, tamam mı arkadaşlar? Kendi videomuza baskın ki yapak hocam. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Hadi yayın ki arkadaşlar bugün yine yan hesabı artık dört bin kupaya doğru çıkartacağız. Ee, Rico kalmıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Geçen günkü kostüm puanlama videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber çekmiştik ya. Diğer arkadaşlarla da çekmiştik. Onu da arkadaşlar yapacağım, haberiniz olsun. Bugün birazcık zaman olmadı. Çok yoğundu. Şöyle oyuna geçiyorum arkadaşlar. Ara sıra geliyorum. Eyvallah eyvallah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yok hocam yan hesap kasacağım arkadaşlar. Soyun vallahi hiç. Hiç bu aralar kupa hiç niyetim yok. Eltun hoş geldin reisim. Aleykümselam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, abi yayın açacağım, yayın bakar mısın? Kankam şu an bakamam ki reis. Chat bir yere uçmayın chat chat. Buradayız chat. Arkadaşlar bir yere uçmadık değil mi hocam? Hocam G G falan değil. Hayır hayır hayır. Niye katıl kapandı? Kankam katıl e, bazı sebepler var reis ya. O yüzden kapandı. Tamam arkadaşlar buradayız chat. Tamam arkadaşlar ben bir yan hesaba geçeyim hemen.
Tamamdır hocam. Ya katıl bazı sebeplerden dolayı katıldı. Kapandı. O yüzden. Abi bir şey yaptım atacağım, bakar mısın? E, kankam yani yayındayken bakamam da yayından sonra bakabilirim kanka. Şöyle arkadaşlar yani hesaba bir geçelim, bir bakalım hocam. Neden olmuş? dört yüz doksan sekiz kupa gold. Güzel. Acı yirmi sekiz kişilik bir klan, gayet iyi. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Ben de sizi seviyorum. Böyle en çok kupa Rico'muz kalmıştı arkadaşlar. Rico'yu yapacağız. Serdar bekle reis. Arkadaşlar kodla geleceksiniz yine. Her zamanki gibi kodla hocam. Davetle maalesef almıyorum. Mağara arası. Aa, dünkü map tamam. Şöyle bugünkü map'te savaş topunda sinsi tarla var. Sinsi tarlada Rosa'yı kasabiliriz arkadaşlar. Rosa gayet güzel gider. Sizce arkadaşlar Rosa mı yoksa Bull mu? Oha iki kişiyiz lan. Oh my god. Arkadaşlar sizce Rosa mı yoksa Bull mu? Yok ya, Veysel bug'a girmiştir kankam. Görmüyor musun? King Talha var, Veysel var, Mehmet var, Muhammed var. Bull mu Rosa mı? Bull mu Rosa mı? Bak iki tane Bull görüyorum. Abi ana hesap kas. Kankam şu an ben bu yayını sizler için açıyorum ya. O yüzden yan hesap açıyorum. Yusuf hoş geldin. Aleykümselam. Ben Bull'u tercih edeyim arkadaşlar. Rosa ile Bull arasında çok bir fark yok zaten. Kupa farkı. O yüzden Bull'u şöyle bir halledelim arkadaşlar. Takım kodunu zaten görüyorsunuz. R T hoş geldin. Aleykümselam. Takım kodu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, <laughs> bayağı kişiden S M S geliyor. İşte. Arkadaşlar e, kodla geliyoruz, oynuyoruz yani. Helal R T, helal olsun kankam. İyi kastın, helal. Bak kasınca kasılıyormuş R T, gördün mü? Arkadaşlar artık yani otuz K olmak kolay arkadaşlar. Veysel modluk yap lan. İnsan bir yan, ana kanal şey at. <laughs> Discord'dan mesaj atınca ana kanal linkini bak Veysel oğlum çok basit bak. Chat aktıkça ana kanalın linkini chat'e atacaksınız. Bu kadar basit. Yani link linkler değil. Sadece sadece de ki ana kanal de al, sonra linki gönder. Oğlum şu modlar birbirinizle konuşun la. Deyin birbirinize ben şu linki atarım, sen bunu at. Ben onu atayım, sen onu at. Böyle böyle konuşun aranızda. Yani işte kendinizle konuşun. Ee, arkadaşlar bir K yapacağım. Ee, bugün kafatas deresi gelirse e, bazı bir K yapacağım arkadaşlar. Hop bazım ben biliyorsunuz.
Tamam abi. Hocam şurada adam. R S yok mu? Ney? Bu arkadaşın dediği lafı ben neden anlamadım? Abi ya bir level çok zor. Rus yok mu? Yok kankam. Devam ki hocam. Aras hoş geldin. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Gönder reis, gönder gönder Musa gönder. Tamam. Lan. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Çüş oğlum, bunlar nasıl oyuncu lan? <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam. Hacı ben şunu bir dur lan. Hayır. Lan dur. Tamam. Hacı sen nasıl bir oyuncusun abi ya? Yani senin oyuncu ihtimalin yok ki ya. Bunlar nasıl oyuncu? Abi bin iki yüz elli kas M M mi düşürdünüz? Ne yaptınız anasını? Vallahi oha oha oha. Abi siz, siz kafayı yemişsiniz ha. Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş. Musa Musa Musa. Hacı bunlar kafayı yemiş. Musa kankam çık, seni atmayayım. Ee, birazcık oynayalım, ondan sonra tekrar gelirsin. Eyvallah eyvallah. Musa çık kankam. Bak seni atmak istemiyorum. Çık sonra tekrar gel oğlum. Musa. Musa. Lan Musa çık sonra gel. Musti bize tercih ediyor. Tövbe bismillah arkadaşlar, sakin ya. <laughs> Oğlum terbiyesizler. Tamam. Arkadaşlar ya. Lan bot selamünaleyküm. Hocam sen bota selam mı veriyorsun? Yani botla bot mu olunur hocam? Arkadaşlar düşünüz yoksa gelmeseydiniz ya. Ha İhsan Hasan Reis. Vallahi helal olsun, düşün yoksa. Şu an bize düşük lazım.
Abi ismimi okur musun? İhsan'cım. Abi go. Ya İhsan abicim benim gönderdim seni. Elki de düşün yoksa kankam. Ya elki de düşün yoksa gelme senin reis. Elki de Allah belanı. Tamam arkadaşlar düşük lazım. Devam. Ulan Dynamike çıkartsam var ya yargı dağıtırım ha. Arkadaşlar seri devam seri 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 seri. Oğlum D T Jack'i güzel işte. Hocam seri go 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 go. Abi nerede? Şu an bot atıyor arkadaşlar mesela. Bunlar bottu. Normal bot. Noob bot. Night bot. İyi izleyin arkadaşlar, ortaya gelecek. Sadece izle. Yani biz bu oyunun kitabını yazdık da okumaya fırsatımız olmadı. Yok la yayıncı değil arkadaşlar. O senin internettir. Devam ki arkadaşlar. Serice devam hocam. Let's go. Şarj kaç? Şarj on. Hadi bakayım. yüzde üç kalana kadar yayındayız arkadaşlar. Bugün yayını erken yaparız. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü yarının videosunu editleyeceğim. Yani kasabildiğimiz kadar kasalım. Abicim ya. Üf. Lan oğlum yani arkadaşlar ben bu anlamıyorum yani gerçekten. Kankam yanımızdaki Sem Reis e, Ender süper Ender bir karakter reis. Anladın mı? Ender veya süper Ender karakteri. Çünkü sen böyle gizemli misin? Kromatik misin? Full böyle onlardan atıyor reis. Al reis. Gir. Helal. Tamam reis. Arkadaşlar böyle Ender falan oynasak bot atar. Bu, bu taktikler biliyoruz biz. Biz bu taktikleri biliyoruz hocam. Abi gelemiyorum, P C bozuldu. Şükürler olsun yani. Her gün buradasın hocam. Biraz da bozulsun da başka arkadaşlar gelsin değil mi ya? Allah belanı versin ya. Aksım yok ya. Oh. Remzi aleykümselam, hoş geldin. Ya of bak şu karakteri çıkartmış terbiyesiz ya. Lan oğlum benim burada olduğumu oto basıyor ya. Otona bak. Ee, Serdar. Serdar koş. Serdar ulti gönder reis. Bir şeyler yap reis. Reis bir şey bekliyorum Serdar. Serdar Allah kahretsin.
Serdar. Lan. Abi bunlar nasıl oyuncu? Kafayı yiyeceğim lan. E-sporcu takımımızla yargı dağıtma vakti geldi. Lan oğlum şarj on diyorum. yüzde yediye kadar bu maç sürecek arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi yüzde yediye kadar bu maç sürecek. Hadi abicim. Hadi reis, hadi reis. Ah! Oh la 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 arkadaşlar. Eyvallah, kolaysa başınıza gelsin. <laughs> Eyvallah eyvallah. <laughs> Hocam biz hep böyle deriz. Bir diyeyim dedim arkadaşlar. Hocam kolaysa yardım et. <laughs> Allah. Ya uf. Lan oğlum Oski iki yüz kupa alt tarafı. Bunlar nasıl oyuncu? La R T Allah belanı ya. Lan son şansımızdı. Onu da ya R T. Lan attım de. Lan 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 lan. Hop. Oy. Helal la. Oğlum bir de şarj geldi, görmedim. Vallahi görmedim. Ağlayın ya. Abi şuna bak ya. Lan adamların bro pesi var lan. Lan lan ne kadar ahlaksız, terbiyesiz. Telefon marka mı? Redmi on maalesef. Oğlum Allah kahretmesin sizi ya. Ya yürüyün gidin lan. Hayırdır Musti'ye karşı bir levelken bile aklınızı alırım. Kral, reis, bro. Kankacığım. Adamda da karakter yok. Tamam sen iyiymiş tamam. Ama görüyorsun yani. Lan yüzde bir şarjı gittirdi adam. Şarj azaldı ya. Bir maç için şarj bitti. Bak bu sefer de otuz attı. Abi bak Cristiano Ronaldo ya. Vallahi Ronaldo. Ya yere git. Ronaldo'ymuş. Arkadaşlar kendinize gelir misiniz? Ama arkadaşlar bak. Benim mi? Yok, benimki Pro değil. Pro böyle kamerası güzel oluyor. E işte yani Pro'da kamerası güzel. Ana kamera lazım değil. Sadece oyun için ya. O yüzden ben sadece Redmi on aldım arkadaşlar. Zaten ben bunu YouTube için almıştım.
Ulan on level olsam var ya. Orada var ya. Bir oraya bir buraya. Messi yendi abi. Gördüm gördüm. Ama güzel maçtı arkadaşlar ya. İzledim maçı yani. Maçı bedava bir şekilde YouTube'dan izledim arkadaşlar. Arkadaşlar Arap'ın biri maçı bedava bir şekilde YouTube'da canlı yayında paylaştı. Sonra B N C Spor T V tarafından ban yedi. B S Delisi hoş geldin. Aleykümselam. <laughs> Ama arkadaşlar bayağı bir kişi arkadaşlar ilk yarı gerçekten izle. İkinci yarı valla yayıncı bulamadım arkadaşlar. İkinci yarıyı izleyemedim. altmış beşinci dakikada Messi ve Ronaldo çıkmışlar. Vallahi arkadaşlar yani para verip izleyenler gerçekten şu an zor. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta en eğlenceli şeyi bulduk. Gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Oğlum ben neler yapıyorum lan, bir seviyeyim lan. <laughs> Lan oğlum bir seviyeyim arkadaşlar, ben bir seviyeyken neler yapıyorum. Ya Oske sorma reis ya bak. Valla dokuz yüz doksana getirdim. Düştü. Sonra dokuz yüz seksen dokuza getirdim. Düştü. Sonra dokuz yüz altmışa getirdim. dokuz yüz kırklara düşürdüm. Sonra tekrar dokuz yüz elli beşe getirdim. Şu an dokuz yüzde. Biz nerede kar yapıyoruz? İnsanlar bazen kar yapması gerekmiyor. Allah! Oğlum arda arda durmayın lan. Abi valla ama inşallah bu gece son gece olacak. Bugün kafatası deresi gelirse yapacağız, halledeceğiz. Oske bu arada kankam, e, birazdan oyuna girebilir misin? Ligi yapalım. Hadi tuttunuz mu siz orayı? Oğlum bak korkutmayın beni. Valla Grom'a doğru daldım. Tuttunuz diye. Gönder reis. Arkadaşlar sadece golü izle. Yani Musti Pro. Devam ki. Oğlum her maç yüzde bir şarj gidiyor lan. <laughs> Şu an giremiyorum Musti ya. E, yarın halledelim sana da uygunsa. Kanka ben yarın çalışıyorum yani, sen adam bulursan hallet de benim için sorun yok yani. Sadece yarın ben çalışıyorum yani. Sen adam bulmazsın diye diyorum. O yüzden seni çağırıyorum. Yoksa ben adam bulup başka bir zaman da yaparım. Yarın öğlen saat. Arkadaşlar ama bayağı bugün çok çalıştık lan. Anasını satayım yani. Öldüm tek geldi.
Serdar. Serdar. Böyle bir şey var. Lan. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Neyse. Bir seviye işte. Gel lan, sen miydin o benim golümü engelleyen? Helal. Serdar. iki yüz otuz sekiz. Arkadaşlar bu arada ana kanalda izlenmeleri birazcık da olsa topluyoruz. Oğlum ana kanaldayken biz var ya beş bin izlenirdik ya. Her video var ya. Aga iki bin sekiz yüz izlendiğim zaman <laughs> Serdar. Serdar yapma Serdar. Aga iki bin dokuz yüz falan izlenince lan lan yapma lan. Lan internet, Allah belanı versin internet. Tamam, sorun yok. Biz dört kişiler de buralardayız hoca ya. Sadece şu soru değil. Ya arkadaşlar sorun yok. Bu kanal zaten sizlere eğlendirmek için. Öyle izlenme umurumda değil yani. Sadece izle. Sprout seni ben takımıma alacağım. Attım da reis. Attı mı? Attı mı? Atamadı mı? Hop. Selamun aleyküm. Abi ben bilevelken neler yapıyorum? Bana at reis. Tamam ya, attım. Güzel. Hocam ben bir level, ben bir level olamam ya. Gayet iyi. Tamam, Hayır. Allah kahretsin. Lan Serdar. Serdar. Sana güvenip de yapamayacak mıyım Serdar? Attım da. Oy güzel, helal. Adam otuz iki K'yı oynayarak olmuş hacı. Adam oynuyor. Abi beni klana alsana. Bu klana mı? Kanka bu klana yani gelmek istiyorsan yirmi beş K. Ana klana gelmek istiyorsan otuz beş K. Maalesef yani. Ya bin abonede sonra para kazanılıyor da benim para kazanılmam şey değil.
Dön kankam arkadaşlar. B S'ye dönün bak. Gerçek diyorum yani. Çünkü çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani dönün ya vallahi yani sanki başka oyun var da başka oyuna geçeceksiniz. Ama şu iki yüz kupada şöyle oyuncular yani topu atıp ulti atmak, o hızlı eller nasıl oluyor oğlum, bu iki yüz kupa oyuncusu. Abi var ya şu an oyunu yeni başlamış olup bul kasan bir oyuncuyu düşünün yani. Lan nasıl kasacak bu adam? Allah belanı versin. Hesaplama çok yanlış. Matematiğimi geliştirmem lazım. Hesap inceleme bir ay sonra mı gelecek? Ee, yani düşünülüyor hocam. Bir yıl da olabilir. Ya hayır, söveceğim bu internete. Son anda Muslera gibi son anda bir donma var ya. Selamun aleyküm. Arkadaşlar e, Elnur kankam, e, banner'ı seviyorum re- reisim şu an. Şu anlık banner'ımı seviyorum reisim. Yani banner ve logoya ihtiyacım yok. Sağ olasın. Güzel olmuş. Eline sağlık ama e, yani banner'ım o kalmasını istiyorum. Değiştirmeyi düşünmüyorum yani. Agalar seri atmamız lazım. Duvarlar açılınca naneyi yiyebiliriz. Abi alt kulübün ligi ne? Kankam alt kulübün ligi yani düşük lig galiba ya. Bilmiyorum tam ama bir bakalım. Kankam yani belli olmaz yani. Video konusu bulamayınca bazen işte dediğim gibi arkadaşlar. Hayır ya. Uf. Atma, atma. Atma, atama, atama çok güzel. Reis at buraya, at buraya, at buraya, koş. Lan Serdar. Serdar. Evet. Oy. Ah. Lan nasıl? Lan. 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 Lan yine girdim yanlışlıkla. Ya Serdar Allah be. Hayır. Hayır. Ah. Lan ne yaptın? Ya üf abi madem kaybedecektik niye hayatımdan iki dakikamı çaldı bu oyun ya?
Ee, R T B V S abi özür dilerim, internet kötüydü, ben çıkam. Yok yok sorun yok reisim. Ee, Serdar gönderdim reis. Gönderemiyorum reis. Heh, tamam. K S görecektin. Ha. Bir bakayım K S'de kaç. Ha, K S bakacaktım aynen. Hocam valla K S kankam şu anda Elmas ikideyiz. Elmas ikideyiz. Valla gizemliye doğru gidiyoruz işte. Zaten birinci oluyoruz. R T hep birinci olmaya çalışın. İkişer ikişer yükselin, tamam mı R T? Zaten rakipleriniz kolay yani. Ee, daha hızlı yükselirsiniz, tamam mı R T? Hep böyle ikişer ikişer yükselmeye bakın. Tamam devam. Abi otuz beş K oldum ana kankam, otuz beş K olduysan isteği at, alırlar yani. Arkadaşlar Charles dört hemen bir maç yapalım, ondan sonra yayını kapatayım. Abi bir videom biz sıfır kankam. Yani bin izlenme zaten üç T L falan kazanıyor. O da yani videonun sonuna kadar falan izlerlerse üç T L yani bin kişi izlerse üç T L kazanıyor. İzleyin arkadaşlar. Sadece izleyin. Takım. Bre. Güzel. Sadece izle arkadaşlar. Pika Musti izle. Pika Musti. Selamun aleyküm dedi Pika Musti. Allah, Pika Musti'nin aklını alıyorlar. Sakin arkadaşlar. Gönder gönder. Dynamite Dynamite. Uf helal. Rete Rete Ronaldo'ya pas. Ronaldo. Güzel. Arkadaşlar şarj üç. Ben ufaktan kaçayım. Adamsınız arkadaşlar. Bugünlük yayın bu kadar olsun. Eyvallah arkadaşlar, adamsınız. Valla yayından sonra kasarsam belki kasabilirim arkadaşlar ya. Zaten belli olmaz yani. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Alım olsun rankım yok. on bir toplam yirmi beş rank. İyi kankam. İyi. Abi yayından sonra D C'ye gel, küçük resme bak. Tamamdır. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada bugünkü videoyu tekrardan bir